Türkiye'de sürekli asker vuruyor P K K'lılar. Diyor ki Kobani'de de bizi niye kurtarmıyorsunuz ya diyor. Türk askeri bizi niye korumuyor diyor.
Evet.
Ya burada gelip Türk askerini vuruyorsun kahpe. Kalleş kahpe. E orada ne yapıyorsun? Orada da beni koru diyorsun. Türk askeri gelsin beni korusun. Bu nasıl iş diyorsun? Yani akıl beyin gitmiş bunlarda. Bambaşka bir şey olmuş.
H D P bir Kasım'da IŞİD'e karşı halkı sokağa çıkmaya ve demokratik eylemliliği yükseltmeye çağırdı.
E, konu ne? Ne anlatılacak?
Allah'ım bu olaylar, Kobani olayları.
Kobani. E tamam da Türk askerini vuruyor adam.
Evet.
Cayır cayır vuruyorlar. Subayı dışarıda vuruyor.
Evet.
Evet.
Türk askeri de gelsin bizi kurtarsın diyor. Ama onların da elinde bir şey yok ya B D P. Onlara söylüyorlardır. Böyle eylem başlatacaksınız diyorlardır. Onlar da başlatıyorlar. Yani bölge belanın içine batmış vaziyette.
Dediğiniz gibi hemen uyarıyorlar böyle farklı bir ses çıktığında.
Kapıyı mı vuruyorlar bize mi ne geliyor?